Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün mutfağımda karnabahar yemeği yapacağım arkadaşlar. Değişik bir çeşidini yapacağım. Yemeği değil, kavurması değil. Aslında kavurmasını yapacaktım ama sonra fikrimi değiştirdim. Başka bir çeşidini yapmak istedim. Karnabaharlarımı şöyle şöyle doğradım. Siz daha büyük de doğrayabilirsiniz. Dediğim gibi ben kavuracaktım. Sonra fikrimi değiştirdim. Biraz daha büyük doğrasanız güzel olur. Suyun içine 5 dakika beklettim. Daha sonra suyun içerisinden karnabaharlarımı aldım, tencereme koydum. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Karnabaharlarımı ocağıma alıyorum. Karnabaharlarımı ocağıma aldım. Yüksek ateşe verdim. Ama tencerem ısındıktan sonra ocağımı kısacağım. Kısık ateşte karamelize olana kadar karnabaharlarımı sallaya sallaya arada bir karıştıra karıştıra kızartacağım arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum. Karnabaharlarımın kızarmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, karnabaharlarım bir yandan karamelize olurken ben diğer yandan da diğer malzemesini hazırlıyorum. Burada iki orta boy soğanım vardı. Dondurucumda biraz kırmızı yeşil biberim vardı. Büyük iki diş sarımsağım var. Ve burada bir büyüğü yakında havucum var arkadaşlar. Hemen onları şöyle bir kısmını doğramıştım zaten. Bir kısmını da sizlere göstermek için doğruyorum. Şöyle havucumu ikiye bölüyorum. Şu şekilde. İnce ince. Havucumu şöyle kalın yerine gelince dörde bölüyorum. Şu şekilde. Şimdi tavama yarım fincan kadar yağ koydum. Zeytinyağı koydum arkadaşlar. Önce bir havuçlarımı koyuyorum. Hem havuçlarım önce pişsin hem de yemeğimin tadına lezzetine lezzet koysun diye. Altına önce bir havuçlarımı koyuyorum. Daha sonra soğanlarımı koyuyorum. Bunları birazcık karamelize edeceğim arkadaşlar. Soğanımla havuçlarım biraz karamelize oldu. Şimdi de biberimle sarımsağımı ilave ediyorum. Biberim zaten dondurucudan çıktı. Çok kavurmak gerekmiyor.
Kapağını kapatıyorum. Biraz kavuruyorum. Şimdi de baharatlarını ekliyorum. Burada damak tadıma göre ben bir çay kaşığı tuz atıyorum. Siz damak tadınıza göre atın. Yine de yarım çay kaşığı kimyonum var. Ona koyuyorum. Silme bir çay kaşığı karabiberim var. Onu koyuyorum. Üzerine kırmızı biber döküldü. Kafanız karışmasın. Burada bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim var. Siz isterseniz acı pul biber de koyabilirsiniz. Ben acı tüketemediğim için koymadım. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz daha pişmesini istiyorum. Kapağını kapatıyorum. Diğer yandan da karnabaharım karamelize oldu. Altını kapattım. İyice eridi. Şimdi sosumun hazır olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar. Soğanım, havuçlarım hepsi, tüm malzemem de güzelce karamelize oldu. Gördüğünüz gibi kokusunu duymanızı isterdim. Böyle bile sadece kendi başına bir yemek çok lezzetli. Mutlaka denemenizi isterim. Arkadaşlar şimdi ocağımı kapatıyorum. Karnabaharımı yemeğimin içerisine ilave edeceğim. Evet, bunu içine aktarıyorum. Şöyle güzelce. Güzelce bir karıştırıyorum. Biraz uğraştırıcı bir yemek arkadaşlar. Çok uğraştırıcı değil ama biraz sabır gerektiriyor. Güzelce bir özleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sunum zamanı. Çok lezzetli bir yemek. Mutlaka deneyin derim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.